Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Pet Simulator X'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar biz video arkasında gördüğünüz gibi Fantastic Diyarı'na geldik. Hemen.
Bayağı geliştik.
Evet. Ben bu petlerimi de kasıttım.
Ben gidip bir şeye bakacağım.
Tamam, sen onlara bak. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir sürü para biriktirdim.
O bayağı para.
Bir sürü fantastik oyun biriktirdim. Bir sürü normal para biriktirdim. Normal parayla açmayacağız da fantastik oyunlarla açmaya gidiyorum. İlk olarak bir harita açacağım.
Ben de şöyle bir milyonluk kırmaya çalışıyorum da çok zor.
Tamam, ben gidip bir harita açacağım. Ee, şu üçüncü harita kaç istiyor acaba?
Çok istiyor abi o.
Üç buçuk. Ben şunu bir alayım beş yüz yirmi beşe.
İkinci hop. İyi.
Şimdi ben gidip full yedi bin beş yüzlük açacağım. Tamam mı?
Ben daha oranın şeyi yok.
Niye yok?
Ee, portal yeri yok.
Sen de oraya mı açamadın? Tamam.
Hı hı.
Dur bir, sen zaten daha yeni geldin video. doksan beşliklerden açsak az açarız. Ben benim ım, düşüncem bir sürü yedi bin beş yüzlük açıp onları rainbow yapmak. Nasıl fikir?
Hmm.
Hatta dur bir.
Bence iyi.
Ben bir beş tane falan altmış yedi binlik açayım. Açabilirsem ya da iki üç tane falan. Bir açayım ben. Güzel ya. Frog çıktı. Kurbağa. Altınları çok iyi ama ya. Herhalde güzel güçtedir. Tamam, son bir tane açacağım. dört pet. Arkama takabileceğim kadar aldım. Ne geldi? Yine kurbağa. Şöyle çıkar abi bunların hepsini. Şöyle bam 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 bam. Çok güzel. otuz binlik petlerim var. Şu an. Sen ondan açıyorum görüyorum da. Şimdi ben birazcık bundan açacağım arkadaşlar. Sonra bunları bir altın yapacağız. Altınları da rainbow denemesi yapacağız. Çünkü bunların bir tanesi seksen milyonluk oluyor tek gözleri.
Ben pet birleştireceğim.
Hmm, füzleme mi gidiyorsun yani?
Füz yerini açıyorum ben.
Beach'taydı. Tamam, ben şu an fil çıkardım. Güzel.
Ne kadar şanslı o? Bayağı şanslı ama.
Fil mi? Bakayım. Fil çıktı yine. Fil yüzde on bir.
on bir.
Bana sadece bir kez yüzde bir şanslık çıktı. Ama bana bir ara hatırladım mı sıfır nokta beşlik çıkmıştı.
Oha. Hatırladım. Ben bütün petlerimi birleştiriyorum.
Ben şu an bunları altın yapma şeyindeyim.
Ben ayı gibi bütün petlerimi birleştireceğim.
Taraftarıyım. Hmm. Hatta bir tane daha altın açalım.
Ya da bütün petlerimi birleştirmeyeceğim. Üç peti.
Bunlar epik çıksa şaşarım zaten. Şimdi hatta bir tane daha açalım. Bundan kasarız biz ya. Güzel bunlar.
Oo!
Oo, paramız bitiyor.
Değişik bir pet çıktı.
Şundan açayım. Kaç güçlü?
Şöyle.
Kaç güçlü?
Nasıl kedi lan?
İsmi ne? Aa, panter gelmiş. Ek Pro completed. Oh!
Oha!
yüzde on beş şansı çıktı.
otuz dokuz K.
Oha.
Tak abi. Fairy geldi. Çok değişik bir pet. Uf. Nasıl çıkardık be. Oğlum chat bile yazdı be.
Abi.
Fairy çıkardı diye. Budur. Oğlum paramı sömürdük. En başta bir milyondu. Şimdi yüz bin. Envanter dolasıya kadar açacağım ya da param bitesiye kadar. Full aç aç. Arkamda şu an melek.
Otomatik bırak.
Nasıl yani? Otomatik açma diye bir şey yok ki, o Robux'lu. Yine fil geldi. Ne geldi? Tek göz geldi. Tek gözün Rainbow seksen binlik ya. Onlar güzel. Bizim ana hesapta abi yedi milyonluklar var. En kötüsü on milyonluktu değil mi?
Hı hı.
Ondan buna geçirmedik çünkü şey hemen biter değil mi?
Hı hı.
Çok güçlü petler onlar. Artık iyi kırıyor mu? Yeni petler aldın ya.
Hı hı.
Bence tüm petlerini bu haritanın petleri yap ya. Yoksa o kadar iyi kıramazsın. Ben bayağı bir açtım ama full kurbağa ve tek göz çıkıyor. En azından rainbow yapmak için bir rainbow kurbağamız illaki olur.
Dın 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 dın.
Sence?
Bende renkli keçi var.
Vay, güzel. Nereden aldın?
Şurada da.
Hı. Acaba ha o renkli keçi kış haritasından. Eskinin. Daha demin bana kedi çıktı. Tamam.
Ne yapayım?
Şimdi dur. Ben şuradan açmaya devam ediyorum.
Tamam.
Şimdi elli altı bin.
Oo.
Görün. Sen de melek çıkarmışsın görüyorum da.
Hangi melek?
Ha dur o bendim değil mi? Abi Keroz Coin beş sen sandım ya. Şu arkamda uçan şey var ya ondan çıkardın sandım. Chat'e bakayım dedim de bir. Yine tek göz. Bu arada ileride arkadaşlıklar da olacak. Birlikte oynayacağız. Pet dağıtımı da yapacağız. üç buçuk milyonluk petler. Yani canlı yayınlar başlayacağız.
Bir milyonluk petler.
Evet. İleride ben ana hesabıma geçeceğim. Sonra canlı yayınlar başlayacağız.
Ben de ana hesabıma geçeceğim. Ben de biraz pet dağıtacağım.
Evet. Birlikte pet dağıtacağız. Hop şimdi tek göz. Başka para kaldı mı?
Bir milyonluk, üç milyonluk,
Bitti. Aşağıda yirmi dört yüz şu an. Girsem.
üç buçuk milyonluk.
Of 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 of.
Hadi şu bunları füze şimdi.
Şimdi gidelim biz bir tonla. Golden yapalım. Fuzlamayacağım. Rainbow çevireceğim ben bunları. Rainbow'ları daha güzel olur. Gidelim hemen. Abi adamlar Robux'a fazladan pet takma oluyor ya.
Ama buranın parasını kasmak çok zor.
Ben belki ileride oyuna para yatırırım. Altın fil yaptım bir tane.
Kaçlık? Bak bakalım.
Bekle birazdan. Bakalım hemen. kırk bir K.
Bana da bir şeyler verir misin?
Veririm de dur be. Şimdi ben bir tane şans basacağım. Bunları seksen sekiz seksen sekizlik yapacağım. Şöyle. Daha karlı oluyor ya. Fail dolma şansı olmuyor herhalde böyle bildiğim kadarıyla. Şöyle seksen sekiz seksen sekiz. Şans basıp seksen sekiz yapınca hiç fail olmuyor. Hatırladığım kadarıyla. Şöyle abi bayağı elmas harcıyoruz ama değer. Evet. Şöyle biraz daha bas. Evet. Çok güzel. altmış üç bastım. Tamam, fail olmadı, güzel. Ee, neler var başka? Yok. Hadi şunları da gönderelim ya. Abi giderse gitsin. Oha.
Cennet yandım, bu aşkına sandım.
Abi dur. Hadi bakalım bastım. O kadar videodayız. Fail oldu. Bir şey olmaz. Şimdi şunlar sonuncuları deniyorum. Hadi olmayacak olmayacak ama. Olmadı.
Aga be.
Aga be. Petlere bakayım.
Uf.
Oğlum mük.
Kullanmadıklarını bana veriyorsun.
Hayır.
Yok yok.
Vermiyorum. Bana ne.
En iyi.
Ben gidip bunları rainbow yapacağım.
Niye lan?
Ben gidip bunları rainbow yapacağım. Mine'a gidelim bakalım. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Şöyle hemen gidelim be. Abi ke keşke bedava Robux alabilsek.
Abi hiç para kazanmıyorum.
Oğlum şunları tekrar tek atıyoruz. Petlerimiz çok mükemmel. Elmas kralım hadi. Çat. Budur. Para kralım hadi. Çat. Budur. Hadi bakalım. Şöyle yine seksen sekizlik yapacağım. Hatta bunu yüzde yüz yapalım. Hepsi gitsin. Ne geldi?
Direkt bir tane geldi.
Tamam.
Kaçlık?
Bir tane yapmayayım ya. Onu sana veririm.
seksen sekiz K.
Şimdi dur. Şunlar seksen sekizlik oldu. Hadi. Fail olma. Oldu. Çok güzel. Bu da tamamlandı. Başka yok. Onları yapmam ben. Hemen bakalım. Of. Sana otuz altı binlik vereceğim. Al. Gel.
Ama
Bana ne? Ben kullanacağım onları.
benim şeyime yaramaz.
Nasıl? Yarar bence.
Bu.
<laughs> Ben kendi ikimin şimdi gücüne bakacağım.
Ben biraz trade yapmaya çalışacağım.
Daha demin açtım ama bakmadım.
Ben ben çünkü biraz beleşçi tayfadanım.
Tamam. Of, iki seksen dört binlik oldu. Abi on dakikası petlerle harcadık. Şimdi ne yapsak? Yeni adamızda birazcık gezsek mi acaba? Yumurtaları ne kadar? Teknoloji diyarına gidemeyiz herhalde ama ya. Çok uzun bölüm geçer. Bir sürü bölüm geçmesi gerekir. Bir sürü şans bastık. Bir sürü şey bulduk. Çok güzel oldu be bu bölüm. iki yüz otuz beş K.
Çok iyi petler aldım.
Nasıl? Oha, sana altı milyon vermişler. Birini bana versene ya.
Tamam.
Gel. Oğlum sen valla bayağı beleşçi tayfaymışsın.
Al.
Dur bekle.
Az beleşçi tayfadanız.
Al en eziyini de sana vereyim. Sen takarsın. Hadi.
Veriyor.
Yeah. Yeah. Hızlıca gelişiriz arkadaşlar artık. Pete bak.
Abi nasıl aldım lan ben bunu? Bir de üç milyonluk aldım.
Aa. Oha. Tamam tak onu sen. Arkadaşlar o zaman biz bayağı geliştik bu bölümde. Birazcık beleşçi tayfa yaptı bizimkinler.
Çok hızlı kırılıyoruz. Ben yaptım yani.
Tamam sen de, de samuraya gelirsin. Bir sonraki bölümde herhalde birlikte aynı haritada dururuz.
Aynı haritamızda başlıyoruz.
Bir sonraki bölümde ne yaparız? Ee, bu sefer birazcık para kasarız. Pet açmayız bu sefer herhalde. Pet açmam açmam ya.
Artık pete gerek kalmaz.
Alırız alırız da.
Abi ama e, adam nasıl o kadar altı milyonluk verdi? Ben ona bir milyonluk bile vermedim. K'lık filan verdim sadece.
Oğlum kim verdi? Please pet mi yazdın oğlum?
Yok yazmadım.
Kim verdi ya? Tamam tamam boşver.
Bak şu verdi. Rezon G G.
Hmm. Bu bölümde birazcık daha para kasacağım ben şimdi. Çünkü daha on dakika geçmiş. Hadi bakalım biraz daha video çekebiliriz. Yüklenir zaten kolayca hala. Şöyle şunu da kıralım. Bu samuray değer güzel para veriyor. Ama acaba burada mı kassam ama bu dev sandığa mı gitsem? İlk portaldaki dev sandığı. Sen hemen portalları aç. İlk portalı zaten hızlı alırsın.
on iki milyonluk aldım.
Kanka sen nesin? Yine aynı adam mı?
Yok bu sefer başka adamdan aldım. Abi bunlar beleşçi tayfalara adam gibi veriyor petleri.
Kime verdi? Kim aldı? Kimden aldın? Söyle ben de aldım.
Hmm, bak. Hmm, bakıyorum.
Hadi söyle.
Rezona, Rezoa, Rezonas.
Benimkini reddetti ama ya.
Aa biraz.
Ben please pet yazacağım. Sadece bir tanecik milyonumuz oldu. Ne yazacağım ama?
Ben de on iki milyonluk oldu. on iki, on iki nokta sekiz milyon.
Hmm, iyiymiş.
Yani on üç milyona çok yakın.
Beleşçi tayfa olmak güzel bir duygu mu?
üç yüz K kırıyor.
Nasıl?
Bildiğin üç yüz K kırıyor.
Nasıl yani anlamadım, onu anlamadım. üç yüz k üç yüz k mı can götürüyor?
Evet. Ama biraz pet açmam lazım çünkü tek petle yapamam.
İyiymiş. Ben bunlara trade atacağım.
Ayı gibi kırıyorum. Biraz sen de bir, biraz sen de beleşçi tayfa ol.
Beleşçi tayfa olunca beleşçi veriyorlar.
Yok abi ben kendim kasmadan yanayım. Ben kararımı değiştirdim. Ben buradan kasacağım hızlıca petlerimi. Hepsini bir seksen binlik yapalım. Bir tane seksen binlik yok. Şöyle ben hızlıca şunları kırayım. Bayağı bir para kasalım. O zaman arkadaşlar bence bu kadar yeter.
Bence de.
Neredesin kanka? Hadi shop'a gel.
Hmm,
Oraya gel. Shop'un oraya.
tamam.
Başlangıca. Dur ben şu sandık ay şunu da kırayım.
Shop'un önüne geliyorum.
Tamam ben de geliyorum hemen ışınlanıp. Işınlandım. Hadi kanka.
Geldim.
Arkadaşlar o zaman Oha.
Arkama bak nasıl pet lan bu.
Arkadaşlar o zaman bu videodan da görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bay bay.
Bay bay.